Çelikoğlu'na da buyurun Sayın Çelikoğlu.
Ben de sevgili başkanıma teşekkür ediyorum. Ben de hakikaten çok emekleri var. on üç yaşında futbola başladım. otuz altı yaşında bıraktım. Ee, birçok takımda oynadım. Gol attığım zaman tribüne giderdim. Çünkü para çıkardı, tel örgüye takardı. Gol at, parayı al derdi. Çok parasını yedim. Hakkını helal et başkan.
Çok teşekkür ediyoruz efendim kendilerine de. Sevgili Fuat Bahçeci'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz ve ödülünü de vermek üzere Artvin Meydancık Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Suat Dursun Beyefendi'yi bir kez daha sahneye davet ediyorum.
Sayın Fuat Bahçeci'nin burada e, birlikte bulunmaktan çok mutluluk duyuyorum. İstanbul'da da albüm tanıtımına gitmiştik. Fuat Bahçeci ile e, tanışmamızın anısı e, daha farklı ama çok uzun süreceği için onu ifade etmeyeceğim. Her zaman Meydancık Beldesi Derneği Başkanı olarak, dernek olarak televizyonda, canlı programlarında olsun her zaman yanındayız. Bu akşam da şair ve şair, sanatçı e, kimlikleriyle bu büyük gönüllere hepinizin huzurunda bu plaketi vermekten çok mutluluk duyuyorum. Ayrıca ayrıca sanata ve sanatçıya saygıdan dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim değerli başkanım. E, albüm tanıtıma gelmişti. E, hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı. Desteklerin için teşekkür ediyorum. Senin elinden almak da bir onurdur. Teşekkürler dostum.
Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanıma ve sevgili Fuat Bahçeci'ye.